Hmm. Ah. Neyse neyse. Hırsızcı evine geldim. Şu an neden bilin neredeyse olmadığını bir yer. Dobermanlar böyle Dobermanlarla hissedebiliyoruz. Hmm. Geldi ya. Bakalım. Pizza teslim edeyim mi? Pizza teslim etmek daha güzel. Tamam. Geldik şu an. Için anne şu an. Merhaba köpek. Merhaba. Sen dünyama mı geldin? Evet, ben de buraya geldim. Benim dünyama da gelebilirsin. Gelirim. Arkadaş olalım mı? Olalım ama seninle bir daha karşılaşmayacağı tek sanmıyorum. Evet, muhtemelen bir daha karşılaşmayacağız. O zaman niye arkadaşlar kuruyoruz ki? Niye, niye ki arkadaş kurmaktan? Neyse, görüşürüz. Görüşürüz. Ay, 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 anam, ay, anam. Pizza teslim edeyim, para falan kazanıyorum ya. Aa, merhaba pizza guy. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olalım tabii ki de. Şey, ben şey Doberman'a gittim. Adı ne köpeğin adı? Doberman, Doberman. Ee, benim şey köpeğin ismi neydi? <coughs> Hela, Hela. He, tamam. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Aa, merhaba, merhaba. Merhaba. Pizza için çok teşekkür ederim. Al bakalım. Teşekkürler. Şimdi bakalım arkadaşım nerede? Ben insan hemen arkadaşlık kurayım. Ben ne? Bu neymiş? Bu ne? Bir insan gelmiş dünyama. Makine. Makineciğim merhaba. Merhaba. Şey pizza istiyor musun? Ay pizza bir şey yoksa pizza falan istiyorum. Tamam.
Son bir saniye kadar hemen hızlı gideyim. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Aa. Merhaba. Merhaba. Pizza için teşekkürler. Rica ederim. Al bakalım. Ah, evet. Oho, yüz yirmi beş para geldi. üç yüz para geldi. Para kazanmam daha iyi. Şimdi ay ben gideyim hemen şunları. O oyun yapıcıya gideyim. Bakalım bunlar neler yapmış. Hmm, prenses. Bu da ne? Gidiyorum vallahi. Orası benim diye. Parkur oyunu nasıl gidecek falan filan bilmiyorum. Falan. Parkur bilmiyorum. Bilmiyorum. Ah. Ne? Ay. Ay. Lav mı var? Lav mı var burası? He? He? Lav mı burası? Aha. Vallahi geçtim. Aha. Çok zormuş. Ay. Çok tehlikeli. Evet, çok tehlikeli burası. Ah. Geçtim. Çarpı, çarpı işareti mi var? Ay dikkat. Ay. Ah, siniyorum, bu ne ya? Dikkatli olmam lazım. Eğer ölürüm. Allah korusun. Ay. Ay. Lav. Dikkatsiz. İnanamıyorum. Nefret Gidelim. Yeah! Geçtik. Geçmeyi başardık. Aha. Hoppa geldim. Oy, tramvay bile güzelmiş. Kup karpuzlara bak. Karpuzlara bile bak. Aa, geçemiyorum. Geçtik. Oy. Yandık. Ve geçtik. Dikkatli olmak lazım. Galiba geçebilirim. Yeah, geçtim. Geçmeyi başardım bile. Geçtik. Finish diye geçtik ama geçemedim sonunda. Hemen kendi, evet, hemen kendi dünyama gidiyorum. Oh, inşallah benim, keşke benim sonunda bile koklarım yani. Bu ne? Hemen gidiyorum. Oha! Uzay gemisinin evi bak. Oha! Ejderhaları bile almış. Motosiklet sürebiliyor muyum? Aa, sürebiliyorum. Uzaya bak. Uzay uzay olmalı. Şuna bak uzaya. Uzay merkez olmalı. Oo. Allah, kaç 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 kaç. Allah. Bu ne?
Bu ne? Gidiyorum. Beş altı. Aa, yeşil. Bana şurada baksana. Aha. Aa, atıyorum. Bu ne? Böyle bir ben böyle bilmiyorum. Bu ne? Oy. Uzay gemisi çok güzel. Yürü. Bakalım. Oo, atladım. Ay, ay. Vallahi kusura. Bu ne? Ay. Yandım galiba. Geldim. Oo, çok elmas var. Ah, merhaba Nina. Merhaba. Şey, arkadaşlar. Evet. Şey slime'ları gördüm. Gördün mü uzay gemisini? Evet. Evet, evet, hem de renkli slime'lar. Uzay gemisinden herkes onu ve herkese konuşuyor. Neyse. Aha, bravo yazıyor. yedi yüz elli altın verdi. Robotçuk. Robotçuk.
Robot kulağı tak, kulaklığı tak. Vay. Olması olmalı gerçekten. Neymiş? Dönme dolabı. Dönme dolabı. Hmm. Ay dönme dolap ne güzelmiş. Gez gez bilmiyorum ki. Hadi okuluna gireyim. Hemen ama yeniden okuluna gidiyorum. Aha geldim bile. Aha geldim. Şu an geldim. Geldim şu an. Ay burada bir sürü insan var. Gez gez bilmiyorum ki. Bu ne? Öpüyor. Alex. Bir dakika o ne? Gez gez şu an. Gez gez bilmiyorum ki. Yine Gamer Team mi var? Aha, Gamer paketi oyun evi. Ama benim ama sadece iki yüz kırk elmas. Evlere bakayım. Aa, bu ne? Ne gibi?
Gel gel. Şu an parayı bilmiyorum ki alacağım. Neyse. Ne? Bir dakika. Ay, şimdi hemen okuldan çıkıyorum. Bu ne? Al. Oha! yirmi beş geldi. yirmi beş elmas geldi. Aha, yine mi geldi? Ücretsiz. Şuna baksana. Bunda ne olmalı? Ama sadece benim param yetmese daha iyi olurdu. Ama neyse. Ah, merhaba. Merhaba. Sen de mi buraya geçiyorsun? Evet. Evet, ben de buraya girdim. Nereye kayboldum? Buraya gideceğim. Tamam. Ay, Monster Lab'ı çok sevindim. Çok sevindim ben Monster Lab. Hemen girerim. Keşke o canavar laboratuvarı. E canavar laboratuvarı. Ben <coughs> Ay, biliyor muydun? Evet, biliyordum. Bunu Anam, şunlara bak. İnsanlar nasıl yapıyorlar? Anam. Oy, elmas zengin olmuş. Zengin olacağız. Anam, hemen gidiyorum.
Vurdu bana. Gel gel. Aha. Allah'ım niye yapıyor? Aa, niye yapmadım? Aman.
Aman niye ne kazandım Allah Allah. Allah. Ay benim. Ay. Şimdi eve gitmek uyuma vakti. Şimdi eve git. Evet, şu an eve geldim. Hemen üstünü değiştireyim. Değiştirdim, şimdi uykum vakti. Aman uykum vakti gelirse daha iyi olurdu be. Hmm.
Abone olmayı unutma.